Bekle bekle. Bekle abiciğim. Sana diyorum sana. Ne yapıyorsun? Bu egzoz ne?
Abi sınava yetişmeye çalışıyorum.
Ne sınavı?
Ehliyet sınavı abi.
Nerede ehliyet sınavı? Bu ehliyet sınavı mı olur la bu tarihte?
Abi bak, vallahi göstereyim.
Göster şeyini.
Buyur abi.
Bu egzoz ne? Saat 6'da da.
Daha yeni çıkıyorum abi. Gazi Osman Paşa'da olduğu için.
Tamam. Bu egzoz ne? Kal öyle. Tut.
Abi lütfen bu seferlik affetsen olmaz mı?
Anlamadım.
Abi bu seferlik affetsen ceza.
Neyi affedeyim? Egzozun nesini affedeceksin abicim?
Abi çok özür dilerim. Bak haklısın, çok haklısın. Gerçekten.